Şimdi çocuklar elli T L ödül vereceğim. Bir soru soruyorum. Evet, soruyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir yere gitmişti. Ve bu yerde gittiği yerde Resulullah Efendimiz'i çocuklar taşladı. Bu yerin, bu beldenin adı nedir?
Ya.
Gitti.
Hocam Kabe'ye gitmişti. Çocuklar onu taşlamıştı hocam.
Tamam.
Hocam yanlış hatırlamıyorsam Habeşistan'dı galiba.
Habeşistan. Tamam.
Aynı şey diyebiliriz değil mi? Habeş'ten.
Tamam. Evet, bu sorunun cevabını kaç defa okuduğumuz halde bilemediniz. Taif'ti. Resulullah Efendimiz Taif yolculuğu vardı değil mi?
Aa, Taif'e yolculuk.
Ha, Habeş'ten olmuş öyle.
Hocam Habeş'te.
Evet.
Habeşistan'a ilk ee, ilk sahabeler Resulullah Efendimiz ilk hicrettir Habeşistan'a. O da sahabelerin zayıflarını Resulullah Efendimiz göndermişti.
Hocam Kabe'de vurmuş şey yapmışlardı ama o değil.
Evet, başka soru soracağım.
Hocam hatta hocam e,
Hocam yapmışlardı.
Ama o değildi, o değildi, o başkaydı ya.
hatta Mekkeli müşrikler hocam çocuklara diyorlardı bunlar geldiği gibi taşlayın diyordu hatta.
Tamam, o Kabe'deydi hatta, o, o başka.
Hocam ben cevaplayabiliyor muyum şimdi? Hocam.
Yatsı namazı on rekattır.
Evet.
Yatsı namazından sonra vacip olan bir namaz daha vardır.
Hocam.
Adı nedir?
Hocam.
Evet.
Gece namazı. Teravih namazı.
Yatsı namazından sonra
Bitir hocam.
Vitir vacip.
Bütün namazı.
vitir vacip.
Hatta doğuda değil.
Tamam, dördünüz bildiniz.
Hocam ilk ben söyledim.
Tamam.
Ama
İlk beni yok.
Normalde yapmadı.
sıra bize gelse hoca
Hocam elli T L'yi ben
Yapmadı.
benim alsaydı ben de vitir diyecektim.
söyledim.
Dör, şimdi dört dur.
Hocam dualardan aklıma geldi. Dört tane ilkeydi mi hocam yoksa?
Yok.
Biz dördümüz kaldık. Evet.
Dördünüz kaldınız. Şimdi şşt,
Hani de elli T L'yi nasıl
Var ya tam sayfayı da bulduk ha.
vitir vacip namazında üçüncü rekatta Fatiha ve Zamm-ı Sure okunuyor ya. Sonra tekbir getirip hangi dualar okunur?
Kurt bir kurt iki.
Rabbena duaları.
Hocam.
Bir dakika, bir tane bir tane dua vardı ya.
Rabbana duaları.
Elham'la hocam, Fatiha'yla
Şimdi sorunun cevabı ne zaman her zaman doğru biliyor musun? Cevabı emin olduktan sonra o bitti demek kafanda. Evet, gel.
Ne, neydi?
Konut bir, konut iki. Buyurun. Alkışlayın arkadaşınızı. Evet. Bir dahaki e, bilgi yarışması ve para ödülü diyal şeyinde, hani diyallosu mu diyoruz?
Diyorlar. Bu o L.
Diyalosunda görüşmek üzere. Evet, dersimiz bitti bugün.
Diyorlar.
Ben geçen çarşamba so sonra uyuyamadım hocam.
Evet.
Annemle kıldık onlara.
Evet.